Evet arkadaşlar, bugünkü amfimiz soundmax diye bir amfi. Amfimizin arızası ilk geldiğinde iki tane çıkış çalışıyordu. İki tane çıkış çalışmıyordu. Ama amfi ne hikmetse korumaya da geçmemiş. <clears throat> Baktığımız parçaların ölçümünde ise çıkışlarımızın yanık olduğunu, korumaya geçmemesinin sebebi de bu dirençlerin de yanık olmasından kaynaklanıyor. Ondan sonra gördüğünüz gibi transistörlerimizi taktık yeniden. Sonra şuradaki iki tane direncimiz de yanıktı. Bunları da değiştirdik. Gördüğünüz gibi şu an amfimiz gayet güzel çalışıyor. Test edildi. Başınıza böyle bir arıza gelirse mutlaka transistörleri değiştirdikten sonra buradaki şu beyaz dirençleri kontrol edin. Mutlaka kontrol edin. Ve dibindeki şu yanık olan dirençler transistörlerin sürücüsü. Kısa devreye düştüğü zaman transistörün sürücü direncini de yakıyor. Bunları da kontrol edin. Burada bir tane direncimiz de yine haşlanmış gibi görüntüsü var ama ölçümlerimizde sağlam gözüktü. Bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi amfimiz şu an kullanıma hazır. Toparlanacağız.